Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar. Yeni bir yorumla karşınızdayım. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bakalım bu hafta ikizleri neler bekleyecek? Evet sevgili arkadaşlar. Yoruma başlıyorum. Dileğinize tutun bakalım. Tabi bu hafta ilginç haftalardan bir tanesi ikizler için. Şimdi ikizler tabi bu hafta böyle çok ilginç konularla karşılaşabilirler. Öncelikle tabi arkadaşlar 1-2 saat önce bir tutulma tabi gerçekleşti. Etkileri devam ediyor. Şimdi bu tutulmanın etkisiyle sevgili ikizler birçok kararı böyle alabilirsiniz. Bakın hatta ben şöyle söyleyeyim. Burada bir terazi sembolü var. Bir de anahtar çıkmış arkadaşlar onun olduğu yerde. Yani bir terazi burcuyla bir araya gelme. Bu kişiyle belki bir flört, belki bir ilişki başlangıcı olabilir. Hani bir şeylere bir başlayabilirsiniz sevgili ikizler. Bir de burada yollarınız çıkmış. Evet yollarınız var ama yollarınız açık arkadaşlar. Güzel. Sonsuzluk işareti çıkmış burada. Şimdi bu sonsuzluk işaretini bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Bir işte ya da bir ilişkide arkadaşlar çok uzun süreli kalabilirsiniz. Yani bu uzun süreli tabii kalmak bir ilişkide iyi bir şey. Yani normalde kolay değil tabii ikizlerin böyle çok uzun süreli kalması ya da şey yapması ama bence şöyle söyleyeyim. Burada sonsuzluk işaretini ya da bir işinizde yeni başladığınız bir kariyerde çok uzun soluklu çalışabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Şimdi bunun yanı sıra sevgili ikizler, göz çok var arkadaşlar üzerinizde. Bu kötü enerji durumlarını üzerinizden atmanız için bazı tavsiyeleri vereceğim. Bakın bu tutulma günü mutlaka böyle bir çengelli iğne perdeye ya da üstünüze herhangi bir yere takabilirsiniz. Tabi bu sizi bazı böyle dışarıdan gelebilecek ya da şeyden evinizi korumak amaçlı bu. Cüzdanınıza da takabilirsiniz. Yatağınızın altına mutlaka tuz koymayı ihmal etmeyin. Tabi bu güneş tutulmasında bir diğer şey de dışarıya bir dilek dileyin arkadaşlar ve bu dileği yani bir gece beklesin bakalım şeyin orada. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Bir dileğinizi yazıp sonra bunu bir toprağa gömüp suyu da dökebilirsiniz üstüne. Böyle bir yöntem de var. Tabi 21 günlük su tuz ritüeli kanalda var. Onu söylememe gerek yok. Nasıl uygulanacağınızı biliyorsunuz zaten. Diğer çalışmaları da vermiştim. Bunları yapabilirsiniz. Şimdi bu güneş tutulması biraz ikizleri bu anlamda yorabilir. Çok kararsız kalabilirsiniz bazı konularda. Burada yengeç sembolü çıkmış yalnız ikizler, sevgili ikizler.
Bir yengeç burcu ile ilgili bir şey olabilir. Bir konuyu çözebilirsiniz arkadaşlar bu burçla ilgili. Tabii yengeç ikizler anlaşması ne derece iyidir? O da ayrı bir tartışmalı konu. Öyle çok iyi. Yani anlaşma durumları biraz zor olur yengeç ikizlerin. Çünkü yengeç burcu ikizleri çok şeyde tutamaz yani. Öyle söyleyeyim. Çok hareketli olduğu için ikizler. Yani yengeç hareketsiz demiyorum ama ikizler gibi değil arkadaşlar. Yani burada uyum söz konusu. Bir diğer tabi burada bir deve çıkmış sevgili ikizler. Mal, mülk, parayla ilgili konular kapınızda olabilir. Tabi bu konular sizi belki uzun süredir çok uzak değilsiniz. Yani bazı şeyler böyle finansal konular sizi yormuş olabilir. Kimileri çok istediği parayı kazanmamış olabilir. Kimileri finansal olarak belki bir dönem zorluk çekti, çok düşüşler. Şimdi ikizlerde de böyle bir düşüşler vardı. Hem kariyerle ilgili bazı hareketlenmeler daha fazla olacak. Şimdi güneş tutulmaları yeni kapıları açar arkadaşlar. Farklı yeni kapılarınız açılacak sevgili ikizler. Bu ayın 23'ünden sonraki dönem tabii sizin için çok önemli. Zaten burada bir şey kalmadı yani 2 gün sonra, zaten bir gün sonra 23'üne gireceğiz. Bu arada bir adağınız falan var mı? Bu adağınız varsa bunu verin arkadaşlar. Çünkü bazı böyle sadaka, adak tarzı şeyler belayı def eder. Bunu unutmayın. Evet, balık sembolü de var yalnız burada. Bir balık burcundan birisiyle de bir tanışma durumunuz olabilir sevgili ikizler. Ya da bu kişiyle ilgili bir iş mi yapacaksınız? Böyle bir şey olabilir. Ağaç sembolü çıkmış. Evet, ağaç iyiliğe işarettir. Zamanında yaptığınız, kurduğunuz ilişkiler belki. Bu da tabii bunu temsil edebilir. Tabii bunlar zamanında yaptığınız belki bir para yatırımı ya da insanlarla ilişkinizi iyi tuttuysanız bunlar da arkadaşlar tabii zamanında yaptığınız bazı böyle köklü şeyler olabilir. Şimdi insanlar tabii bazı şeyleri sadece para olarak yatırımı düşünüyorlar. Yani insanların iyi bir dost kurması, yani çevresinde iyi bir izlenim bırakması tabii böyle bir insanın neticede bir bazı şeyleri gurur meselesi tabii yapmaması da gerekiyor. İtibar çok önemli bence, hem aile anlamında hem de tabii ilişkiler anlamında. Yani bir vizyon meselesi tabii arkadaşlar. Her şeyin vizyonunuz varsa insanlar sizi tabii daha çok ilişkilerinde tercih eder. Yani daha çok tabii sizin tercih etmeleri, birlikte olmaları. Yani bir insanları tabii şöyle bir analiz de etmeniz lazım. Çevrenizdeki insanlar size ne kadar vakit geçiriyor ya da siz onlara şimdiye kadar ne verdiniz, onlar size ne verdi. Bunları da tabii biraz analizini ikizler yapacaklar.
Şimdi tabii biraz daha böyle aşk, sevgi konuları desek olsak ikizler bunlara uzak değil. Yani çok bazı kişilere boş vermiş de olabilir. Mesela burada bir yengeç var, terazi var. Bir tabii böyle, yani benim tahminim ikizlerin tabii burada zaten kova sembolü de var arkadaşlar. Kova burcundan birisi de olabilir. Yani ikizler kova zaten iyi anlaştıkları için ya da yeni tanışacağınız kişinin yükseleni de ya yengeç ya kova ya da terazi de olabilir arkadaşlar. Bunun olma ihtimali de tabii yüksek. Balık, çünkü balık da söyledim. Balık burcu da olabilir. Yılan sembolü çıkmış. Evet, bir gizli bir şey çıkabilir ortaya. Zaten bu tutulmanın bir diğer etkisi de bazı gizli arkadaşlar böyle bilmediğiniz sırlar çıkabilir ortaya. Birileri maskelerini, kendini gizleyebilir bu anlamda. Yani böyle sizden sakladığı, işte gerçek yüzünü göstermeyen kişiler de olabilir. Bunlara çevrenize dikkat edeceksiniz. Ve ikizlerin tabii bir şey tarafı da şu. Ya ikizler şimdi hareketli olduğu için çevresindeki insanların da bir nebze böyle kendisi gibi olmasını ister. Yani sıkılgan bir burç, çok da sıkılabilir ikizler. Bir anda bir ortamda başka bir ortama da geçebilir. Burada fazlasıyla anahtar sembolü çıkmış. Yani arkadaşlar bu anahtar sembolünün çıkması da farklı farklı dediğim gibi çevreleriniz de olabilir bu dönemde. Burada yalnız 7 sayısı var. Bir yolun olduğu yerde. Sonsuzluk işaretinin olduğu yerde çıkmış bir de. Şimdi 7 mucize sayısı arkadaşlar. Mucize sayısı olduğu için de mutlaka dilek dileyin. A harfi bir de Y harfi çıkmış. Bunlar isimlerin içerisinde olabilir. Bir de C harfi var burada. Bir de bu sanki iki kişi böyle var. Konuşuyor, onun arasında çıkmış. Bunlar birisinin isminin içerisinde olabilir. Şahlanmış at çıkmış burada. Evet, bu da at da zenginlik sembolüdür. Yani para anlamında şanslı dönemdesiniz. Ama çok para harcama ihtimaliniz de var sevgili ikizler. O yüzden bütçenizi iyi kontrol edin arkadaşlar. Ailesel konularda da bazı parasal böyle mevzular ortaya çıkabilir. Bunlara biraz dikkat etmeye çalışın. Şimdi tabağımıza bir bakalım. Sevgili ikizler, dileğinizi tutun bakalım arkadaşlar. Benim güzel enerjilerim güzel ikizlere gitsin şimdiden. Evet. Dileğiniz oluyor sevgili ikizler.
Şimdi arkadaşlar bakın burada ben size şunu söyleyeyim. Göz çok var. Ve bir koç sembolü de çıkmış burada. Koç burcundan birisiyle de bir tanışma durumunuz olabilir. Burada iki kişinin karşılıklı böyle sanki bir yerde oturup konuşuyor gibi çıkmış. Siz birisiyle bir buluşma da sağlayabilirsiniz. Yani ya size o teklif edecek ya da siz bir şekilde bir araya geleceksiniz. A harfi burada da çıkmış bu arada. Koç sembolünün olduğu yerde iki tane yalnız göz var. Bir de maske çıkmış. Bakın bu kişiyle ilgili ya bir şey çıkacak ortaya, çıkabilir. Çevrenizde varsa eğer ki böyle bildiğiniz, ama bu kişinin burcu koç da olabilir. Ya da bu kişiyle yeni tanışacaksınız. Bilmediğiniz yönlerini de öğrenebilirsiniz. S harfi çıkmış. Evet, burada da çok göz var. Dediğim gibi bu kötü enerji olayları biraz şeydir arkadaşlar. Biraz bunlara dikkat etmeye çalışın. Bir yerden beklediğiniz toplu paralar gelebilir. Çünkü sıralı sıralı balıklar çıkmış bir yerde. Bu arada normalde çok çıkan bir sembol değil. Ama ben size şunu söyleyeyim. Burada gene şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Deniz kızı çıkmış. Şimdi bu deniz kızı şöyle şansa işarettir. Yani hiç olmayacak bir yerden bir şansınız dönebilir sizin. Bir konu yönünden. Bilmiyorum. Parasal yönden de olabilir. Belki ilişkiniz yönünden de bir şey böyle şansınız dönebilir. Evet, dışarıya da yolunuz var bu arada. Uzak bir yere de gidebilirsiniz. Bu arada kalp de çıkmış. Şimdi bu kalbin anlamı aslında size boş olmayan birinin işaretini verir arkadaşlar. O yüzden çevrenizdeki insanları şöyle bir gözlemleyin bakalım. Büyük ihtimal hoşlanan birisi kendine belli edebilir eğer bekarsanız diyorum. Evet sevgili ikizler, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu haftalık yorumum bu kadar. Bir dahaki yeni haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.